Motor bir nokta com Türkiye ve E-Garaj İşbirliği'nde bu sefer elektrikli araçların güvenilir E-yağı Petronas Iona sponsorluğunda yaptığımız drag yarışlarının yeni bölümünden hepinize merhaba. Görece uygun fiyatlı sayabileceğimiz altı elektrikli otomobili karşı karşıya getirdiğimiz yarışın ilk kısmı olan bin metre drag mücadelesi için hemen yukarıdaki karttan Emir'in kanalına gidebilirsiniz. Gitmeden tahminlerinizi alalım. Sizce ilk yarışı kim kazandı? Mücadele nasıl oldu? Yorumlar tamam mı? O zaman sizi rolling yarışımıza alalım.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi sıra geldi geleneksel dört yüz metreden başlar altmış kilometre saatle sıkar rolling yarışımıza.
Yan yana girecek bütün araçlar ve gazı kökleyeceğiz. bin metrede bakalım kim önce bitirecek.
Az önceki yarış çeşitli fikirler verdi bana. Ben biraz Albon takılmaya devam edeceğim gibi görünüyor.
Bakalım arkadaşlar, rolde Kona'yı alırım diye düşünüyorum. altmışla roll yapacağız.
Bakalım altmış kilometre saat, herkes bir sağındakine göre hiza alıyor ve dört yüz kukasına değdiğimiz anda yapıştırıyoruz altmıştan.
altmışla dip gaz yaptığım zaman en azından bir yüz otuz yüz kırka kadar şansım var diye düşünüyorum. Hadi bakalım geliyoruz.
Tam altmış gidiyorum.
Hadi bakalım geliyoruz. Çizgide basıyoruz.
Kökledim. Wow, Mini nasıl açıyor arayı? Nasıl açıyor?
Tövbeler olsun.
Aha. Aha.
Yine Zoe çok iyi gidemiyor. Yani yeni Zoe en azından iyi gidemiyor.
Smart'ı kes ya. Eski Zoe'yi tamam aldık da Smart'a yetişebileceğim mi?
Kona bana bu kadar yakınsa beni yenebilir. Çünkü yüksek hızda arasını açacak.
Hyundai'yi yine yakalıyor sonradan Arap atı.
Yürü! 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 Bas!
Zoe zar zor yakaladı Smart'ı. Zar zor.
Bırakmıyorum. yüz kırk. yüz elli üç. Yine aldı. Yine aldı. yüz altmıştan sonra açtı. Hem de ben i üç S'im. Yine aldı.
<laughs> Geçti tamam, geçti. Sonunda geçti. <laughs>
yüz otuz dört ile geçebildim.
Ay, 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 ay. Bu sefer öndeki yarışı izleyemedim. Smart çok yakındı ya.
Helal olsun.
Ya bir şey diyeceğim. Ben bu sefer de zor binde geçtim. <laughs> Ben Smart'tan etkilendim ama Smart az sonra buradan Apron'a gidemeyecek biz. O üç yüz otuz kilometre menzil. Akar.
Evet, fren testine kaldı artık umutlar. Burada da en iyi Smart olabilir mi acaba ya? En hafif araç sonuçta. Ee, bu arada ilginç bir şekilde i üç S'te ince lastikler var. Kocaman jantlar ama incecik lastikler. Mini'de bayağı kalın tabanlılar. Bakalım. Ben de bu sefer sonuncu olmak istemiyorum kardeşim. Diğer Zoe biraz daha ağır benden. Şimdi fren testini yüz yirmi kilometre saatte yapacağız ama dört yüz metrede yapıyoruz bu sefer. Eskiden bin metreye kadar gidiyorduk. Evet, dört yüz metreye kadar ben anca yüz yirmiye ulaşabildiğim için <laughs> biraz daha geriden başlayacağım. Bir otuz otuz beş metre gerideyim.
<laughs> yüz yirmiye çıkmak için geri. Abi artık frende de ben alayım ya. I üç S bu yani. Adamlar spor bak, mavi e, emniyet kemeri artı on beygir değil mi? Ama B M W ona göre yapmamış mıdır? i üç S.
Bakıma yirmi gün kalmış. Kart pili zayıflamış. Soğuk havada böyle oluyor işte. Lastik patlamadı, patlamadı. Merak etme. Ya aslında yetmişe kadar falan çok güzel çıkıyor ama ondan sonra acaba yüz yirmiye ulaşabilecek miyiz diyoruz ya. Ama ulaşabiliyor. Deminkinden daha kötü durdum. Oo, Mini'ye bak Mini'ye. <laughs> Mini biraz daha kötü durdu. Oo, inanılmaz durdu i üç. <laughs> Neyse, sonuncu değilim. Ha, yeni Zoe daha güzel durdu. Hyundai Kona bir bakayım. Şu anda ben beşinciyim.
Bu sefer yüz yirmi kilometre saatten yaptığımız panik fren testinde galip gelen model B M W i üç S oldu. İnce tabanlı lastiklerine rağmen başarılı şekilde duran aracı çok az farkla, genelde erken fren yapmamla ünlü olsam da bu sefer yerinde fren sıkan ben ve Zoe Z E elli takip ettik. Kona Electric bir nokta sekiz ton ağırlığına rağmen üçüncü sırayı alırken Zoe Z E kırk ile Onur dördüncü sırada kaldı. Başta iyi olmasını beklediğimiz Mini Cooper S E ise son sırada yer aldı. Fren işi biraz da reaksiyonlarla alakalı biliyorsunuz. Ancak Smart sürücüsü arkadaşımız aşırı iyimser tepkisiyle yaklaşık beş metre geride frenleyince rahatlıkla galip gelmesi gereken Smart E Q bu testten gözünün yaşına bakılmadan diskalifiye edilerek ayrıldı.
<laughs> Sonuncu değilim. Kış lastikleri işe yarıyor, bunu söyleyeyim.
Evet, bir drag rolling ve fren testimizi daha sonuçlandırdık. İkisinde sonuncu oldum yine ama üçüncüde sonuncu olmamayı başardım bu sefer. E-Garaj'a çok teşekkür ediyoruz. Kendileri bizimle e, sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Ve bizimle ortaklaşa böyle bir projeye giriştiler. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık, şu ana kadar yaptığımız en kalabalık organizasyon olmasına rağmen aynı zamanda en sessiziydi de. Çıt bile çıkmadı. Her zaman olduğu gibi bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Ee, YouTube'da da bir like'ınızı alırsak süper olur. Bu arada siz bu araçlardan bir tanesini tercih ederseniz özellikle şehir içinde kullanmak için hangisini tercih ederdiniz? Onu da aşağıda belirtirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki drag maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.